Cahit Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Biz de İşkolik ekibine hoş geldiniz diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Cahit Bey, şimdi Van'dan geliyorsunuz.
Doğrudur.
Ee, hayat hikayeniz gayet güzel, tecrübelerle dolu. Sürekli insanlara hizmet aşkı için koşturmaca, mücadele devam. Şimdi C E Şirketler Grubu ne zaman kuruldu? Şahsınızı da kısaca bir ekranlara başındaki değerli izleyicilerimize tanıtalım.
Tabii ki ben Cahit Ertekin, yetmiş sekiz Van doğumluyum. Uzun zamandır İstanbul'da ikamet ediyoruz. Artık İstanbul şehrimiz oldu. Biliyorsunuz aşkımız İstanbul.
Evet.
Şehrimiz İstanbul. Her şeyiyle İstanbul'umuz dünya kentidir.
Evet.
İstanbul'da sektörde çalışıyoruz. Birkaç firmamız var tabii.
Tabii sizin şirketler grubusunuz değil mi?
Şirketler
Bünyenizde neler var?
bünyemizde inşaat, gıda, tekstil, benzin istasyonları var.
Evet, gayet güzel.
Evet.
Ticari olarak güçlü bir sektörün içerisinde İstanbul'da öncü ve lider firmalardan birisiniz.
Çok şükür.
Şimdi inşaat demişken bir projenin içerisindeyiz ama şu projemizin adı ne ve şu anda neredeyiz biz?
Biz şu anda İstanbul'un Çekmeköy Etna Kandemir evlerindeyiz.
Evet, özel bir proje.
Çok özel proje.
Ee, şöyle biraz anlatalım mı? Özelliklerinden bahsedelim.
Tabii ki, tabii ki. Bizim projemiz, sitemiz güvenilir site. Çocuk oyun alanı, çocuk basketbol sahası, açık havuz, kapalı havuz, otopark, Türk hamamı, sauna, fitness, marketimiz, kafeteryamız, çok şükür hepsi var.
Evet. Şimdi çok güzel bir yaşam alanı oluşturmuşsunuz.
Oluşturduk.
Kaç daire var burada?
yüz on dört daireden oluşuyor. iki artı bir ve üç artı bir dairelerimiz var.
üç artı bir daireler. Peki.
Evet.
Şimdi e, Cahit Bey, tecrübeli bir insan olarak inşaat sektöründe neye dikkat edersiniz diyeceğim. Çünkü Türkiye biliyorsunuz bir deprem kuşağı üzerinde yaşadığımız bir gerçek var. Bu doğrultuda inşaatın temelden başlayıp bitiş aşamasına kadar kalitede neye önem verirsiniz?
Ee, o daha önceki dönemler için geçerliydi. Şimdi artık yapı denetim firmaları var.
Yapı denetimleri de var.
Çok şükür herkes işini iyi yapıyor ama AFRA Yapı ayrı bir iyi yapıyor.
Evet.
Hani kendimizi övmeyelim ama piyasanın, sektörün en iyisiyiz çok şükür.
Bu konuda iddialıyız.
Çok şükür. Neye şükür? Projemi bitirmeden satmıyorum. Şu gördüğünüz proje, şu anda taşınanlar var biliyorsunuz, görüyorsunuz.
Evet. Evet.
Projeyi bitirip anahtarı vurduktan sonra satıyorum. Ama projemden klimasından, ankestresinden, mutfak dolabından, kapısı, penceresi hepsi birinci sınıf, birinci kalite.
Kaliteli. Evet.
Kaliteden ödün vermiyoruz. AFRA Yapı denilince kalite.
Evet, bunu da buradan duyurmuş olduk.
Ee, tabii ki hani
Peki şimdi sizin bu ticari çalışmalarınızın içerisinde özellikle bir de tekstil anlamında bir fabrikanız var. Burada ne yapıyoruz? Nelere hitap ediyoruz? Sektör olarak yurt dışı çalışmalarınız da var sizin.
tekstilde Avrupa ihraç ediyoruz. Bayan dış giyimi yapıyoruz. Çok şükür şu anda üç bin tane insanımıza istihdam sağlıyorum.
Bu da önemli bir şey.
Tabii ki e, buradan yapıp Avrupa ülkelerine satıyoruz. Mesela Almanya'nın yüzde yirmisini ben giydiriyorum çok şükür.
Evet. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim.
İnşallah böyle ilerleyen zamanda yeni proje ve çalışmalarınızda tekrar bir araya gelmek dileğiyle.
Memnuniyetle.
Ağzınıza sağlık.
İş Kronik ekibine teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.